Yine boyamış yani. Tamam mı? Şu gövdeyi. Şuraları keseceğimiz için buraları boyamamış bu adam. Ha, bunu biraz daha yukarı çıkarabilirdi. Yapraklı mi ya neyse boyamış. Şimdi bizim istediğimiz buralarda dal istemiyoruz. Bakın tırnak burada da var. Bak bu tırnak hatalı. Yine bizim istediğimiz burada. E ne yaptık? Bak çok güzel bir dal gelmiş. Bak hani kitabı da yazsan çıkmaz böyle. Bak açılı bak. bir, iki, üç, dört. Tamam mı?
Ve yukarıda beş var hocam mesela. Kalın.
Şu beş.
Evet.
Evet.
Bilinçli koymuş, kesmiş
O da güzel.
Şimdi şimdi hmm.
zaten.
şu aşağıda olabildiğince biz yukarı çekeceğiz. Bir buçuğun üstünde dedik. Şunu aldık. E bir. Bak her yöne bakan. Gördünüz mü?
üç, dört tane.
Burada var.
Tam çatal.
Şunu aldık. Şunlar kalıyor.
iki, üç, dört tane.
Kullanacağımız dallar. Bak bir, iki, üç, dört. Şunları alıyoruz. Bunları aldık. Dört tane dalımız var.
Ha, lider gidecek.
Bu lider gidiyor. Buna hiç dokunmuyoruz.
Evet.
Hmm. Bunun ucundan alıyoruz.
Hocam o elin altının fığı şeyi kısaltsan da oradan sürgün verse daha güzel olmaz mı?
Hangisi?
Elinde tuttuğun şey.
Şu mu? Yeterli dalımız var zaten. Niye sürgün?
Dört tane var ya.
Bak bir, iki, üç, dört.
Ha, onun yönü senden tarafı açıkta diyor o dedim.
Bak şurada bir tane daha dal. Ama bu bize beş, dört tane dal yeterli bize. Fazla yüklenmeye gerek yok. Şimdi şu dallar şuna göre daha zayıf.
Evet.
Değil mi?
Onları alacağız.
Almayacağız.
Almayacağız.
E bu bizim ana dalımız gari. Şu mesela bunu, bunu komple alıyoruz. Doğru. Şu dalımız. Mesela bunu kullanacağız ya artık. E ben bunu şununla beraber eşit bir şekilde büyüsün diyor. Bunu buradan keseceğim. Kuvvetlendirmek için orada tep- dibine doğru kesim yaptık ya.
Heh.
Bunu da aynı buradan keseceğim. Daha kuvvetli sürgün versin önümüzdeki yıl diye.
Hmm.
Siz diyorsunuz ki mesela bu dal bu kadar. E dalı kesti. Büyümüş dalı kesti. E ben bu dalı önümüzdeki sene daha kuvvetli büyütmek için kesiyorum.
Öbürkünle aynı şekilde kalınması için.
Daha kuvvetli büyütmek için kesiyorum. Bunu ne yapıyorum? Bunun da üçte birlik kısmı. Nereden yaptık? Böyle karşısına geçiyor dalın. Nereden yaptık?
Alt gözü. Göz ha.
Ha, oradan keseceğiz.
Aşağı bakan dalda.
Alt gözü.
Aşağı bakalım.
Buna geldik. Nereden yaptık?
Aşağı bak.
Aşağı bakalım.
Aşağı bakan dalda. Buna geldik. Bu da zayıf.
Şimdi mantığı kaptım.
Doğru mu?
Evet.
Zayıf değil mi?
O, o iki sene o zayıf.
O tabandan alacağız.
Nereden alacağız?
Ha, elin kıyından hocam. Elin kıyından. Hayır hayır.
Hayır, aşağıdan.
Ha bak işte
Aşağıdan.
Hayır.
beni, beni dinlemiyorsunuz ki.
Aşağıdan alacak.
Bak zayıf dal.
Hayır.
Bu zayıf kuvvetli kuvvetli büyüsün diye ne yapıyorum?
Aşağıdan alınacak.
Aşağıdan kesecek onu. Şu
Aşağıdan.
Buradan aşağıdan keseceğim.
taban kısmından kesecek.
Tabandan.
Buradan aşağıdan keseceğim.
Kalın onlar yukarıdan.
Bunu buradan alırsam bu yine zayıf bir sürgün verecek.
O zaman altı zayıf olacak.
Tamam mı? Dalı büyütmek istiyorsanız tabandan.
Kuvvetlendirirsen tabandan.
Hmm.
Bunlar büyümüş.
Kalın.
Bunlar büyümüş.
Ha.
Ben bunu bunu hepsi, hepsi eşit olsun diye bunu buradan kesersem bu yine bunları yenecek.
Kalınlar üçte birden.
Asil hocam, şimdi şurada dört tane dal var. Bak bunu buradan kes, bunu alacağız dediniz ya.
Bunu aldık. Bu çıktı. Ha.
Ama bu taraf boş kalacak. Şimdi diğer üç taraf bu tarafa geliyor.
Bak. Şuralardan şu dalı aldık ya biz.
Evet.
Bu dalı aldık. Şunun meyve gözü bu aslında.
Evet.
Bunu aldık. Bu yine buradan zorlar önümüzdeki sene.
Bak burada alt, gel buraya.
He, önümüzdeki sene için düşüneceksiniz. Tamam.
Altında burada göz var bak.
Heh, evet gördüm.
Gördünüz mü? Ha. Bunu buradan kestiğimizde bunu buradan kestiğimizde şuradaki sürgün daha kuvvetli gelir.
Bunu seneye yapacaksınız o zaman. Anladım. Anladım.
Bak hiç uyumayan, uyuyan yok yani bu göz. Bu daha kuvvetli gelir. Ha. Baktık dalımız kuvvetli geldi. E beş dal yaptık. Tamam mı?
Çünkü bu taraf boş kalıyor diğer türlü.
Ama şu dört dal bize burada yapacağız ya katı da zaten.
Tamam. Tamam.
<coughs> Sıkıntı yok.
Tepeden alıyor muyuz, almıyoruz.
Tepenin de üçte birini alıyoruz.
Tepeden alıyoruz.
Mutlaka mutlaka tepenin üçte birini alıyoruz yani.
Her sene üçte bir on
Her sene üçte birini alıyoruz.
Üçte birini alacağız ki tekrar oradan taç olsun diyor.
Oradan tekrar sürgün versin yani.
Tekrardan yanlardan su gibi taç olsun. İkinci taç olsun diyor.